Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. Koşu başladı değerli izleyenler. dokuz numaralı Engizek iki üç boy gecikmeyle koşuya başladı. Yine Hırçıntay'da bir boy geride. İlk metrelerde beş numaralı Uçan Gül liderliği almaya çalışıyor. Dışında on numaralı Yolver önlere geldi. Daha sonra yedi numaralı Peri'nin Kızı, iki numaralı Fırtına Han ve dışlarında bir numaralı kırk dört var. beş numaralı Uçan Gül lider. Fark bir boy. iki numaralı Fırtına Han ikincilikte. İç kulvarda on numaralı Yolver, dışlarında yedi numaralı Peri'nin Kızı, onun dışında bir numaralı kırk dört. İç kulvarda on iki numaralı Saldıran var. Bu şekilde safkanlar bine doğru ilerliyor. beş numaralı Uçan Gül lider. İç kulvarda on numaralı Yolver ikinciliğe sokuldu. Farkı yarım boya kadar düşürdü Yolver öndeki Uçan Gül'le. Daha sonra Fırtına Han, Peri'nin Kızı, dışlarında Engizek önlere geldi ve safkanlar son sekiz yüze doğru ilerliyor. beş numaralı Uçan Gül kaçıyor. Dışında bir numaralı kırk dört şimdi ikinciliğe sokuldu. İç kulvarda on numaralı Yolver yerini koruyor. En dışta dokuz numaralı Engizek. Bu arada Suruç Kan bir safkana takıldı. Evet, bir safkan jokeyini düşürdü değerli izleyenler. Evet, zannediyorum on beş numaralı Çakı. Düzlüğe doğru ilerlenirken bir numaralı kırk dört liderliği aldı Uçan Gül'den. üç dört boy geride on numaralı Yolver takipte ve son dört yüz geçiliyor. bir numaralı kırk dört liderliğini koruyor. beş numaralı Uçan Gül ikincilikte, üç boy geride pistin ortasında on numaralı Yolver. Daha sonra iç kulvarda Kurtınç, Büyülü Göl. Dışarıdan Tumbul Muhtar'ın ataklarını izliyorum. En dışta da Hırçıntay var. Ancak bir numaralı kırk dört son iki yüze doğru gidilirken lider beş numaralı Uçan Gül tekrar toparlandı. Fark azaltmaya çalışıyor. Daha geride Tumbul Muhtar'ın, en dıştan Hırçıntay'ın atakları var. Son yüze doğru gidiliyor. beş numaralı evet Uçan Gül tekrar liderliği aldı bir numaralı kırk dörtten. Farkı da açmaya başladı. Tumbul Muhtar da ikinciliğe sokuldu ancak beş numaralı Uçan Gül koşuyu kazanmaya yakın. kırk dört tekrar geliyor ancak beş numaralı Uçan Gül kazanıyor. bir numaralı kırk dört ikinci oldu. dört numaralı Tumbul Muhtar üçüncü. on dört numaralı Hırçıntay ise dördüncü oldu. Altıncı koşuyu beş numaralı Uçan Gül Ali Kaçmaz'la kazandı.